Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Irak'a gidiyoruz. Birkaç gündür Peşmerge'nin Kerkük'e yerleşmek istediğinden bahsediyoruz. Bununla ilgili son durumu aktaracağız. Türkmen Milliyetçi Hareketi'nden açıklamalar geldi. Peşmerge'nin dönmemesi gerektiğine dair bildirinin yayınlandığını görmekteyiz. 13 Kasım Bismillahirrahmanirrahim şeklinde başlayan bildiriye bakalım. 27 Ekim 2021'de yayınladığımız bildiriye dayanarak Kerkük vilayetinin idari sınırları içine Peşmerge güçlerinin girmesi ve asayişin sağlanması görevini üstlenmesini kesinlikle reddediyoruz. Türkmenler artık 16 Ekim 2017 öncesi gibi değil, grup ve mezhep ayrımı yapmaksızın birlik ve beraberlik içinde hareket etmektedir. Direnme gücüne sahip ve her türlü saldırıyı püskürtecek güce sahiptir şeklinde askeri olarak direneceklerini mesajını veriyor. Merkezi hükümet bu tehlikeyi göz ardı edemez ve almış olduğu yanlış karardan derhal geri dönmesini, aksi takdirde şehrimizde ve dolayısıyla tüm Irak'ı kaos ve yeni iç savaşa sürükleyecektir şeklinde açıklama yapılmış. Her ne kadar devrik cümlelerden oluşsa da sonuç olarak Türkçe bildiri görmektesiniz. Türkmen Milliyetçi Hareketi Genel Merkezi yani Irak'taki Türkmenler tarafından bununla ilgili gerek Türkçe gerekse de Arapça olarak metnin yayınlandığı ifade ediliyor. Diğer haberimiz TCG Yavuz Fırkateynimiz Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait Mount Whitney, yine USS Porter, yine ABD donanmasına ait diğer gemilerle beraber Romanya'dan Marasatti gemisiyle Batı Karadeniz'de geçiş eğitimi icra etti. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan basın duyurusu kapsamında gemilerin geçişine ilişkin fotoğrafların servis edildiğini görmekteyiz. Geçen gün ülkemize gelerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşen Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halid El-Mişri bugün açıklamalarda bulundu. Libya ve Türkiye, Fransa'nın Doğu Akdeniz'deki komplosunun farkında. Fransa başarılı olamayacak, Libya Ankara ile ilişkilerini çok daha güçlendirecek açıklamasında bulundu. Önemli bir gelişme, Macron'un dünkü açıklamalarına cevap niteliğinde düşünebiliriz. İspanya'nın başkenti Madrid'de Batı Sahra'nın özgürlüğü talebiyle uluslararası toplumun dikkatini çekmek amacıyla geniş katılımlı gösteri yapılıyor. Sahra halkıyla dayanışma derneklerinin çağrısıyla düzenlenen ve Batı Sahra'nın özgürlüğü ve adil bir barış sloganıyla yapılan yürüyüş Madrid kent merkezindeki İspanya Meydanı'nda başlayıp Sol Meydanı'nda sonlandı. Sol ve komünist görüşlü sivil toplum örgütlerinin destek verdiği gösteride manifesto okundu. Batı Sahra ile ilgili alınmış uluslararası kararların uygulanması ve insan haklarına saygı gösterilmesi için Birleşmiş Milletler'den Fas'a baskı yapılması isteniyor.
Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da yüzlerce kişi Egemenlik Konseyi Başkanı Cuntacı Orgeneral Abdülfettah Burhan'ın 25 Ekim'de askeri müdahaleden bu yana aldığı olağanüstü hal, sivil hükümetin feshi ve siyasilerin gözaltına alınması gibi tüm kararları protesto ediyor. Askeri yönetimin sivillere bırakılması kapsamında Sudan halkı sokaklarda, Sudan Meslek Odaları Birliği ve direniş komiteleri gibi askeri yönetim karşıtı grupların çağrısıyla başkent Hartum'un Buri, Kekekle, Bari ve Umdurman bölgelerinin yanı sıra Medeni, Kesela, Dungula, Port Sudan ve Kerima şehirlerine gösteriler düzenleniyor. Eylemciler halk Burhan'ı düşürmek istiyor, sivil hükümet istiyor, halk güçlü, dönüş yok şeklinde sloganlar atarak sivil hükümete geçilmesini ve askeri yönetimin çekilmesini talep ediyor. Gösterilerde azledilen Başbakan Abdullah Hamduk'un görevine dönmesi talep edilirken Hartum'un birçok noktasında ve kavşaklarda polislerin konuşlandığı, göstericilerin toplanmasına izin verilmediği, polisin yoğun gaz bombası kullanması sonucunda eylemcilerin ara sokaklara dağıldığı ve gösteride bir kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Sudan Doktorlar Komitesi polisin Umdurman kentinde askeri müdahale karşıtlarına gerçek mermiyle müdahalesinde bir kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Başkentin farklı noktalarında çok sayıda yaralı olduğu duyuruluyor. Komite dün yaptığı açıklamada 25 Ekim'den bu yana devam eden gösterilere güvenlik güçlerinin müdahalesi sonrasında 15 kişinin hayatını kaybettiğini duyurmuştu. Sudan'da 25 Ekim sabahı Başbakan Abdullah Hamduk'la çok sayıda siyasetçi gözaltına alınmıştı. Ertesi gün Hamduk'un serbest bırakıldığı da iddia edilmişti. Askeri müdahale sonrası azledilen Hamduk, orduyla herhangi bir diyaloğa girmeden durumun 25 Ekim öncesine döndürülmesi şartına sıkı sıkı bağlı olduğunu duyurdu. Sudan Ordusu Komutanı Orgeneral Abdülfettah Burhan, olağanüstü hal ilan ettiğini, Egemenlik Konseyi ve kabineyi feshettiğini, ülkedeki tüm kesimleri temsil edecek teknokrat bir hükümetin kurulacağını duyurmuştu. Burhan 2 gün önce yayınladığı kararnameyle daha önce feshettiği Egemenlik Konseyi'ni yeniden kurmuş, konseyin başkanlığına kendisini, yardımcılığına ise Hızlı Destek Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhammed Hamdan Dagalo'yu atamıştı. Burhan 11 Kasım'da Dagalo ve konseyin 8 üyesiyle beraber yemin ederek görevine başlamıştı. Bu notu da düşelim. Diğer haberimiz Belarus-Rusya sınırına gidiyoruz. Alexander Lukashenko'dan açıklamalar geldi. Rusya lideri Putin'den ısrarla Belarus'a birkaç İskender füze rampası göndermesini rica ediyorum açıklamasında bulundu. Bugün Belarus-Polonya sınırından servis edilen videoyu da görmektesiniz. Belarus üzerinden Avrupa Birliği üyesi Polonya'ya girmek, oradan da diğer AB ülkelerine geçmek isteyen düzensiz göçmenler Belarus-Polonya sınırındaki bekleyişlerini sürdürüyor.
Polonya'nın Kuznica sınır kapısı güvenlik gerekçesiyle kapatılırken Polonya Bölgesel Savunma Kuvvetleri de sınırda nöbet tutuyor. Polis ve asker sınır kapısına yaklaşık 4 kilometre mesafede kurduğu kontrol noktasında hiç kimsenin bölgeye girmesine izin vermiyor.
Tarihte yapılmasına ısrar ettikten sonra artık bu kesin olduktan sonra ben eminim hem Iraklıların genel bir şekilde hem de Türkmenlerin kesin bir şekilde bakışları seçime farklı olacak. İkinci endişemiz bizim Türkmen milletinin tereddüdü. O da acaba seçimlerde tekrar ihlal, hile yapılabilir mi 2018'deki olduğu gibi? Ben buna da Türkmen milletini temin edebilirim. Çünkü ne kadar endişemiz olursa olsun ama sonuçta bir önemli konu var. O da Birleşmiş Milletler'in kararıyla artık bu seçimler hem uluslararası denetime tabi olacak ve aynı zamanda seçimlerin bittikten bir ay sonra bu gözlemci, uluslararası gözlemciler Birleşmiş Milletler'e bir rapor yazacak. O raporda eğer bu seçim hilleli geçerse bütün dünya o seçimi tanımayacak. Onun için insanlarımız, Türkmenlerimiz müsterih olsunlar, seçime katılsınlar. Önceden her vilayet bir seçim bölgesiydi. Bugün artık her vilayet kotanın kaderice sayısı göre bölündü. Bugün mesela Kerkük 3 dairedir, Musul 8 dairedir vesaire. Onun için o ne gösteriyor? Katılımımızın ne kadar fazla olursa o kadar etkimiz fazla olacak.